Sana arkadaşlar, ben Doğukan, bugün sizlerle Minecraft Tekkit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son, bu niye kreatifte lan? Ha, en son e, oyunun sonunda eve gelmek için kullanmıştım. Ananı sikim. Ha tamam. Arkadaşlar en son e, bir maden bulmuştuk. Bayağı bir iyi bir maden. En son oradaydık da ben o madenden çıkarttıklarımı buraya getirdim mi? Herhalde getirdim. Ee, şimdi arkadaşlar o madene geri döneceğiz. Bayağı bir yine gidip kasılacağız çünkü çok iyi bir yer. Ve giderken de şöyle şunları da e, fırına koyalım. Oluşsunlar yavaş yavaş gelene kadar. Daha bir şey yok. Burada bir şey var mı? Demir var. Bir de kalay var. Kalay zaten yok hiç kalay. Bir tane bile kalay yok. Ee, şimdi şunları fırınlara koyalım. Şu on yedi dünyasını al buraya koy. sekizi şuraya koy. Şuraya demirleri koyalım. Şuraya copper ingotu koyalım. Silver'ı şuraya koyalım. Alüminyumu şuraya koyalım. Şu boku buraya koyalım. Şu boku da buraya koyalım. Tamam, fırınlar çalışıyor. Şimdi biz arkadaşlar lazım olan yiyecek var. Aslında ben şey yapacağım. Tavuklar için bir yer yapacağım. Ama öncelikle arkadaşlar bize şey lazım. Ee, neydi? Ha, güneş paneli. Ee, basit var bize, gelişmiş gelişmiş Allah gelişmiş. Şimdi gelişmiş wafer'ımız var. Ee, dört tane sıkıştırılmış çelik herhalde bu da vardı, bilmiyorum. Ee, şimdi şundan başlayalım. Evet, bu telimiz var. Güneş paneli şeyini nasıl yapacağız? Cam var, yine tel var. Lapis lazulimiz yok. İyi tamam, gidelim. Yine madenlik iş arkadaşlar. Gidelim, kasılalım. Vardı abi, hiç yiyeceğimiz yok. Hemen şuradan şunu yapacağım. Çünkü benim yiyeceklerimin yarısı evde kaldı. Ee, hatta gittiler. Niye? Çünkü ben e, biliyorsunuz böyle tam bu kısım her yer dolunca arkadaşlar aldığınız eşyalar boşa gidiyor. Bende de tam öyle oldu. Ee, bayağı bir eşyam falan gitti orada. Zaten diğer videolarımdan izliyorsanız bilirsiniz. Ee, neyse, bu maden buradaydı, evet. Şimdi gidip biraz kasılalım.
Nereden? Ee, bu ha tamam buradan. Şu aşağıda bir yer bulmuştuk. Orayı yapacaktık da süre yetmedi. Şuradan atlıyorduk. Nereydi ama? Ha şura. Aa, meşale almayı unuttuk. Silver. Şöyle üste çıkalım. Şöyle aha. Altın bulduk. Altın bulduk. Bulduk değil lan, bulduk. Tamam. Ee, ulan meşale almayı unutmuşuz. Tüh. En önemli şeyi unuttuk. Şimdi karanlık bir bok göremeyeceğiz. Şu, aa, of of bereketli yerler. Bu demir değil, şey altın değil sanalım. Sanılım. <laughs> Ee, bu değişik bir maden. Ha, bunlardan çok almıştık. Gereksiz. Şu yukarıdakileri gidip alalım. Bunlar herhalde yukarıdaki alüminyum veya kalaydır. Alüminyummuş. Hemen şöyle alalım şunları da. Tamam. Ee, şunlara da gidip bu. Bu arada oradaki ne? Neymiş? Tinor lazım değil. Şu ileriye doğru biz bir gidelim. Tamam. Oo, oh, bu zümrüt mü? Vallahi zümrüt bulduk. Ananı avradınız kim düşüyordum. <laughs> Şurada kalay var. Kalayı alsam çok güzel olacak. Süper. Burada ha bir şey yok daha. Şunların hepsini alalım. Ne var ne yok. Sömür. Tamamdır. Ee, o karşıdaki lazım değil. Ananı sikeyim. Tamam. Şöyle al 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 al. Şunu da al gitsin. Kalmasın burada. Şimdi şuradan ananı satayım. Az kala gidiyorduk. Gidiciydik. Şundan bir tane benim orayı kapat. Ananı sikeyim gidiyor. Ananı ulan var ya. Tam dipte tuttum. Şuraya çıkalım. Heh. Şunu alalım. Şöyle şurayı kapatak. Şurayı da ananı satayım. Kapattık, daha çok çıktı ipler. Oo, obsidyen dostum. Obsidyen de lazım. Ama kırabilecek miyiz, o da var. Yok. Kırılmıyor. Şuralara gidelim. Aha, yine altın. Ulan bir ışık çıktı dedim, lav mı geldi? Oh yeah, burası güzel. Ee, şurayı nasıl yapabiliriz?
Şöyle. Hiç güvenmiyorum. Taşıp hemen üstümüze doğru gelebilir. Hızlıca alıp çıkalım. Şuradaki bakır. Bakırı da alalım. Bakırımız şu an arkadaşlar hiç yok. Bitmiş bakır. <coughs> Ee, <coughs> ananı sikeyim. <coughs> Ne oluyor lan? Şunları da ala alabilsem. Ha, almışım. Obsidian alamıyoruz. Şu orada. Onu da gidip alalım. Her neyse. Uranyum. seksen almam lan uranyumu. Kuantum. Şuralarda da değişik şeyler var ama ben e, şuradan biraz var taş kazayım da. Ananı sikeyim sandım lava düştüm. Şöyle sömür. Sömür sömür. Ama bu kazma gerçekten güzelmiş. Ben de sanırım Shepherd mıydı ne Sapphire miydi ne boksa ondan bende birkaç tane daha var. Ama bunlar çok derin yer. Düşsek hayatım kayacak. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle şöyle. Al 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 al. Tamam. Ee, süper. Üstlerde daha bir şey yok. Abi oradan ne petrol akıyor ya. Ee, şu kuantumu alsam mı? Kararsızım onu almakta ama. Hayatımı tehlikeye atmak istemiyorum dostum. Şöyle şunları alalım. Şimdi gidip kuantumu alalım da ben en iyisi burayı şöyle tamamen kapatayım. Çünkü yani her an ufak bir şeyde yapışırız oraya lak diye. Sonra görürsün ne beni. Bunları kırma. Bak. Şimdi şunun altı lav. Okla değilmiş. Bunun hayretle lav değilmiş. Kesin ben diyorum lav vardır çünkü buralar full lavdı. Kas kas kas. Tamam. Şuradan lavı kapatabilsek. Vallahi kapattım. Tamam.
Aa, şu uranyumu alacağım da. Ha, şu anda bu yapılmış uranyum değil. İyi, alalım. Ee, orada bir olaylar var. Orada bir şeyler oynuyor. Şimdi buraya kadar geldik. Ee, suyu da kapatabilsem süper olacak da kapatamayacağım. Daha da çoğalttım mal gibi. <laughs> Ananı satayım. Lan bunu niye böyle olmuş? Benim mecbur en üstten kapatmam lazım. Oraya da nasıl çıkacağım? Ee, oraya gidip hemen çıkalım. Çünkü su bana acayip engel olacak gibi. Tamam, şöyle çık çık çık. Çık çık. Çık babam çık. Oha, skeleton. Ananı sikeyim, orospu çocuğu atma ok. Ananı. Nereydi la bura? Şimdi bunun üstüne gidip at. Öldü mü la o mal? Yok, ölmemiş. Aşağıda mı? Harbiden bu nerede? Sanırım öldü. Şöyle şunu kıralım. Abi çok karanlık, hiçbir bok görmüyor. Hadi yavrum, az kaldı. Hadi. Lan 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 lan. Heh, kestim vallahi kestim suyu. Tamam, şöyle suyla birlikte inelim. De başka yerde daha var. Bir çıkış daha var sanırım. Yok, iniyor. İyi, çok iyi. İnsin. Ee, orada kaldı yine. Oradaki çıkışı kapatmadık çünkü. Tam orayı da kapattık. Hadi lan git artık. Hadi. Şurada da var. Heh, tamam. Hadi. Tamam. Daha nah gelirler. Ulan keşke redstone'u kırmasaydık. Işık kaynağı da ne güzel. Şimdi şöyle silver'ı al. Abi buralar dolu ya. Bana mı ışık lazım ya. Meşale lazım. Ben onu nasıl halledeceğim? Size siktirin gidin lan şuradan. Hadi vur vur. Tamam. Ee, şu şuraya abi benim meşale almam lazım. Neydi lan? Adını unuttum meşale. <laughs> Torch. Tabi altmış dört tane almayacağız. altmış dördün yarısını alalım.
Tamam. Sen de siktir git şuradan, bir saattir oradan öyle tepiniyorsun. İpne. Zümrüt alacağız tabii ki de. Köylü möylü bulursak çok işimize yarayacak. Kuantum. Yine kuantum. Bunu kırmayacağım, ışık yapsın. Ee, nereye çıkabiliriz? Şu şuralar dolu. Oralar full. Şöyle çıktık mı? Ruby ore. Tamam. Şurada alüminyum bakalım. Bir tane çıktı. Onun ananız gibi düşüyordum. Al. O bak varmış baya. Vallahi var baya. Tamam, daha yok. Sonra şöyle bir yol yapalım. Yukarıda daha bir şey yok herhalde. O tarafta da bir şey yok. Aha demir. Demir alalım. Demir çok önemli. Bazı şeylerde demir acayip lazım oluyor. Orada kuantum var. Şöyle şuradaki bakır. Bakır da tamam. Şuradan suyu... Ah. Tam istediğim gibi olmadı ama neyse. Şöyle şunları sömür. Sömürdük. Tamamdır. Tamam. Çıksak mı ya? Alüminyum. Tamam. Sonunu getirdik artık. Pek bir şey. Şurada bir şey daha var. Şunları da alalım da. La oğlum. Çakıllar düşüyor hep. Tamam. Şöyle. Kılıcı alıp vuralım gaza. Ya şöyle yukarı doğru mu gitsem? Ve nereden gelsem oradan gideyim. Şöyle. Öyle. Tamam. Bu taraflara gitmedim ama gitmek istemiyorum, yeter. Yoruldum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hii, bir tane daha var. Kaydı. Ananı bayağı var. Ola hayatım kayıyordu az kala. Hiç Rambo'ya gerek yok. Hemen şuradan fırlayak. Niye kırılmıyor lan?
Fırla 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 fırla. Tamam. Şimdi eve gidelim. Şurada dur. Hayatta kalma. Evimize doğru gidek. Tam şöyle şuraya güneş panelini dayayacağım. Aa! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Allah'tan evin orada öldüm. Şimdi ben bu canla yukarıya doğru e, madenden çıksaydım kesin ölmüştüm. Bu yüzden kreatifle geldim. Allah'tan hepsi burada. T P'ler gitmez inşallah. Şey T P diyorum. Puan. Şöyle iki, üç. Şunu da al. Şunu at. Onu borç <laughs> olarak almıştık. Düzenle, tamam. Şimdi gidebiliriz. Buralarda işim yok. Şimdi ilkin önce şunları alalım. Şunu alım, alım. Altını koyak. Şunu alayım. Alüminyum koyak. Şunu alayım. Demiri koyak. Şunu alayım. Ee, silver'ı koy. Kömür yok. Silver'ı koyak. Alüminyum alayım. Kalayı koyayım. Hmm, şunu alayım. Bunu koyayım. Şunu alayım. Bunu koyayım. Tamam. Daha bir bok yok. Şimdi elimizdeki madenleri bırakalım. Şöyle koy gitsin. Bir zarar yok. Şöyle, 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 şöyle. Display uranyum. Uranyumlu hiç oynamayalım. Ebemizi siker. Evet, şimdi e, güneş şeyi için ne lazımmış? Şu ben ışığı açayım da karanlık. Hoppa, tamam. Ee, bakalım gelişmiş mi? Evet. Şimdi bu tamam. Ee, bu da bu wafer da var. Şimdi bunlar lazım. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Ha, cam kolay, bu kolay. Mavi güneş wafer'ı. Bunun için de lapis lazuli lazım. Bunu da ulan hiç de bulamadım ha. Arkadaşlar hemen gidip onlardan biraz kasılıp hemen galayım. Döndüm arkadaşlar. yirmi beş tane buldum zaten, şeyimiz, camımız vardı, vardı, alüminyum telimiz de vardı. Ee, şu an arkadaşlar baktım video on sekiz dakika olmuştu. Ee, hemen şuradan yapalım. Ee, neydi? Güneş şeysi. Ha.
Cırcurt, bu devre fabrikatörünü çalıştırmak için şey lazımdı ama Allah kahretsin o yok işte. Arkadaşlar bizim bunu şu an kafam karıştırıyor. Şimdi kömür jeneratörünü çalıştıracağım. Kömürümüz var mı bayağı bir? Fırınlardan çalacağız artık. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.